Arkadaşlar hepinize merhaba. Evet, dördüncü bölümdeyiz. Bus taksideyiz. Fernbus simülatördeyiz. Ee, şu anda nerede kalmıştık en son bir bakalım. Ceske'deydik. Evet, Ces, Ceske'den çıkıp Pilsen'e doğru yolculuğumuza o zaman hız kaybetmeden başlayalım. Yolcularımızı almıştık zaten. Haydi bakalım çalıştıralım. Evet. Kapımı da örttüm. Bir saniye. Kontroller. Şunu bir kabul et diyeyim. Evet. Şu anda oldu galiba ayarım. Hı hı. Seferimizi başlatalım. Mola vereceğiz ee, bu seferde bu arada. Hadi bakalım. Şöyle bir kapatıp kapatamıyorum ama dur bakayım. Bak gene direksiyon sıkıntı. Her video açtığımda direksiyonu bir tur sağa bir tur sola çevirince anca topluyor. Garip bir şekilde. An, hani anlam veremiyorum da bu koltuk neden bu kadar çok ileride ya? Garip değil mi? Bir sıfırlasaydım iyiydi galiba. Bir saniye. Böyle oynayalım ya. Vazgeçtim, kafa takibi yapmak istemiyorum şu anda. Haydi bakalım. Nasıl çıkacağız buradan? İleriden mi döneriz? İleriden dönebiliyor muyum acaba? Çöpler havada duruyor. Evet. Klimayı açalım ki laf etmesinler. Evet, ağır ağır dönelim. Gene başladı dülüller.
Çok dar bir alandan geçtik ama vallahi geçtik yani. Artık genişten alıyorum <laughs> yoksa takıyoruz kaldırımı oraya buraya habire. Bugün ışıklar biz, bizden yana, hayret. Kafa takibi niye çalışmadı onu anlamadım ya. Neyse, yani bu videoda demek ki onun nasibi değilmiş, öyle söylüyor. Trafik ışıkları bu videoda bizden yana yani arkadaşlar.
Dülülülülülülü.
Wann machen wir endlich mal Pause?
İyi ki bir dinlenme tesisi diye bir adlandırdığınız bir otoparkın yanından geçtik canım benim. Ben burayı planlamıyorum kardeşim. Buralara bir anlaşmamız yok. Daha gideceğimiz yere bir elli altmış kilometre var. Mola vereceğim yere. Yani işine geliyorsa. Yani arabada mutfak var, tuvalet var. Neyin molasını istiyorsunuz ki? Ben de onu anlamış değilim. Ona tav alıyorum zaten. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Garip. Hayat çok garip. Ohoy. Bu Almanlar çok garip. Vay Herrhausen Dubay'ını seni vay. Vay seni vay. Vay beni vay. Vaylar beni. Canıma kattım yar seni. Bu canı sensiz neylerim. Gel de yar sen öldür beni. Vay beni vay, vaylar beni. Canıma kattım yar seni. Bu canı sensiz neylerim. Gel de yar sen öldür beni. Böyle türkü mırıldanıyorum ya, bir de telif giy şey yapıyormuş ama geliyormuş ona, ne gülerim ha, yemin ediyorum.
Uzun olur ayrılıklar, yollar biter, hasret biter, gün biter. Meçhul bir sevdaya düştüm, İlmik ilmik yüreğimden kan gider. Uzun olur ayrılıklar, yollar gider, hasret gider, gün gider. Meçhul bir sevdaya düştüm, ılgıt ılgıt yüreğimden kan gider. Yar ben sana gönül verdim, bu can sana helal düşer. Yar ben sana gönül verdim, bu aşk bana helal düşer. Vay beni vay, vaylar beni, canıma can kattım seni. Bu canı sensiz neylerem, gel de yar sen öldür beni. Vay beni vay, vaylar beni, canıma kattım yar seni. Bu canı sensiz neylerem, gel de yar sen öldür beni. Rahmetli Emre Saltık halk ozanımız. Onun bir albümünden bir eserdi bu Vay Beni türküsü. Güzel bir türkü. Aslında anlayana derinliği çok. Maneviyat derinliği gerçekten çok. Aşk türküsü. Aşk üzerine yazılmış bir türkü. YouTube'da dinlemek isterseniz Emre Saltık Vay Beni yazın. Çıkar zaten. Ee, güzel türkü. Sizlere seslendirmek istedim sadece. Eğer kulaklarınızı tırmaladıysam affola. Bir daha söylemem. Hani yorumlarda belirtin. Bu arada yorumları yazın ya. Gerçekten duygu düşüncelerinizi muhabbet edebiliriz yorumlarda. Genelde hep mod soruyorlar. Abi şu mod ne oldu? Bu mod ne oldu? Ya içinizden birisi de çıkıp da ya nasılsın birader? Nasılsın abi? Nasılsın kardeş? Diyeniniz yok ama ben çok üzülüyorum böyle olunca da. <clears throat> Çıkın Discord'a gelin mesela. Des- yani Discord'da muhabbet edelim. Dur bakayım şurada bir mola yeri vardı değil mi lan? Heh, tamam varmış. Muhabbet edelim, soh yani sohbet edelim.
Canıma kattım yar seni. Bu canı sensiz neylerem. Gel de yar sen öldür beni. Dönünün. <clears throat> Almanya, Almanya yollarında gidiyoruz, gidiyoruz gündüz gece, hey. Bıdı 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 bıdı. Almanya, Almanya yollarında yara rana ran rana rana ran ran rana ran rana ran rana rana ran rana ran rana ran rana rana ran ran. Bak şimdi öt, şimdi ötmeye başlayacaklar. Niye hızlı gidiyorsun diye. Çok hızlısın.
Ja, jetzt noch Flügel und wir heben ab.
Lan sus, şimdi bir fren koyarım. Böyle küt diye bak kafam vurur şeye. Gerizekalı, mola veriyoruz şurada. Molos. Ne oldu? Sustun. Sen bir hayırdır gerildin kardeş. Bacım hayırdır ya. Terbiyesizlik yapmaya mı geldiniz buraya? Bu aracın kaptanı bensem benim dediğim olur. İstediğim yerde istediğim hızı giderim ben. Terbiyesiz. Aç kapıları bezirgen başı. Heh. Yine aha. Açmamış mıyım lan? Evet, şu arkadaşlara bir mola verdirelim de bir rahatlasınlar şöyle bir. Ha. Evet. Kontrol edeceğiz şimdi. yirmi üç kişi varmış. Na bir, iki, üç. Böyle en arkaya gidelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de tek tek hiç üşenmemişler yani, isim yazmışlar. on. Dayı on bir, on iki. Abla merhaba on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? yirmi iki, yirmi üç. En, yani en öne geçtiniz ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım, gene iyisiniz. Hadi o, hadi dön oyunu hadi. Hadi gidiyoruz da çocuklar. Bak bir daha anlaşalım. Bana öyle ileri geri konuşmayın. Vallahi frene bir koyarım. Camlardan dışarı fırlarsınız, yemin ediyorum. Anladınız mı? Canım benim. Umarım anlamışsınızdır yani falan. Haydi bakalım. Çıkalım. Güneş sende çok pis vuruyor önemli mi? Neyse bakacağız. Yavaş gel kamyon. Actros. Yavaş gel canım benim. Canım yerim. Haydi bakalım. Koltuğumuza da kurulalım ha. Şöyle. Yavaş gel trençim, yavaş.
Bakmaya fırsatım olmadı. Evet, Prag, Pilsen, Pilsen. Buradan beni döndürüyor. Dönder canım benim, dönder bakalım. Nürnberg. Aha. Tabelaya bakacağım diye geçtik artık, geçek madem. Kim? Kimse yok en azından.
Ana yol bitiyor, anladık. Bakalım buradaki otogar nasıl bir otogar, onu da merak ediyorum şimdi. Slovenya. Evet. Şöyle bakacağız. Rüz, şu rüzgar gülüne bak. Rüzgar gülü mü? Rüz, rüzgar türbünü müydü? Neydi la o? Abi gene girdik ama. Aha, istop mu ettin lan?
Şehrin içinde de ne gezdirdi bizi be. E, dört kilometre diyor, biz geldik. O nasıl oluyor? Ama yanlış yere mi girdik? Diğer tarafa mı girecektik ya? Neyse bir gidelim bakalım. Sanırım bura mı? Nasıl ya? Geldiğimiz yerdeymiş zaten. Allah Allah. Onu nasıl görmedim ben lan? Veyahut da yanından değil de şu şeritten mi geçtik? Olabilir. Her şey olabilir. Bekliyorum her şeyi. <clears throat> Ne oldu lan?
Mein Nagel ist angerissen.
Nereye vurduk oğlum? Bir şey olmaz tırnağına canım benim. Hı. Gel canım benim, gel. Alın valizlerinizi, bagajlarınızı. Hadi canım benim. La biraz düzgün koyun şunları ya. Vallahi diyorum biraz düzgün koyun. Bu ne ya? Kaldırıp atıyorsunuz, ayıp değil mi ya? Neyse arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Mert, hoşça kalın ve dostça kalın. Bay bay.